Normal insanlar Şurayı kapatalım diyor.
Şurayı kapatalım.
İnsanlar onu duymak istiyor şu an başta.
O zaman şöyle bir kortej oluştur.
Şimdi nereye kapatacağız abi? Önemli olan.
Siz bir planlamanızı yapın. Ben niye? Ben anlatacak yerdesiniz. Aşağı indiğinizde kapatacağız. Oo. Arkadaşlar, burada yolu kapatarak aşağı iniyoruz. Misafirlerimizle birlikte. Korteji oluşturun lütfen. Birlikte aşağı yolla, yolda durarak, oturarak aşağı iniyoruz. Ama diyorsanız ki biz hep burada kalacağız. Tabii burada problem yok, kalırız.
Nereye aşağı? E beşe doğru mu başlayalım?
E beşe doğru yürüyemiyoruz. Evet. E beşe doğru yürüyemiyoruz. Aşağı yürüyoruz. Öyle değil.
Hakan.
Aşağı yürüyoruz.
Alo.
Burada kalmak istiyorsanız misafirlerimiz burada eğlenmiş bir yerini buldum.
Yani geri dönüşler oldu. Misafirlerle beraber duyurmak istediğimiz yerler duydu. Dönüş oldu mu yani?
Ben kendilerine duyurdum. Burada olduğumuzu da biliyorlardı.
Aşağıda eylem kararı.
Sadece Karadolu şimdi deniz dolumu dahil.
Deniz dolu mu bakalım? Aşağı indik. Kapattık abi. Sonra bu polis buraya gelecek mi bizim arkamızdan? Açın burayı diye.
Nereye?
Aşağıya güvenliğin orayı kapatacağız diyorsun.
Açtı mı? Açtı mı?
A, kapattı.
Yukarıda kapattı. Burada kalıyoruz, tamam. Gitmiyoruz.
Yok hayır, ben onu o anlamda söylemiyorum sana abi zaten.
Bak, kalıyoruz.
Ben o anlamda söylemiyorum sana.
Tamam, Başlatma,
Ben sana ben sana diyorum ki hayır, orayı kapattıktan sonra bu Çevik ve Toma gelip de derse ki açın kardeşim yine açacağız mı? Bunu soruyorum sadece.
Garanti nasıl vereyim ben sana?
E o zaman aşağı inmenin ne anlamı var abi?
Burada kalıyoruz. Tamam. Burada kalıyoruz. Burada kalıyoruz. Bir yere de gitmiyoruz. Başkan ne yapıyorsunuz? Abi burada kalıyoruz biz. Biz burada kalıyoruz. Müdahale ise müdahale. Aynen öyle. Burada kalıyoruz.